Eğitimin yapılması gerekiyor. Bitki koruma ürünleri bayilik yönetmeliği. Daha önceden zirai mücadele ilaçları bayilik yönetmeliğiydi. Bakanlığımız bu son yılda üç tane ayrı yönetmelik çıkardı. Bu üç yönetmelik de birbirine bağlantılı. Birisi bitki koruma ürünleri reçeteli ilaç satışlarıyla ilgili yönetmelik. Bunları arkadaşlarımız size sunumunu yapacak. Yine burada bizim uygun olan veyahut da uygun olmayan, işte şu, şu şekilde olsaydı dediğimiz maddeleri tek tek alacağız. Bizim görevimiz yanlışları yukarıya bildirmek. Zor bir yönetmelik bu uygulaması. Çünkü Tokat'ta kırk bin kayıtlı çiftçimiz var. altmış bin tane de kayıtlı olan ve olmayan ikisi beraber, yani on bin tanesi çiftçi kayıtı yok. Bunların yani bütün kullandıkları zirai ilaçları reçeteli satma, e, kullanması ve ilaç bayilerin her gelen çiftçiyi ilçe müdürlüğüne ve de tarım il müdürlüğüne, sözleşmeli ziraat mühendislerine yönlendirmesi gerekiyor. Bu bizim dördüncü toplantımız. Her toplantımızda bu kadar çiftçiyle biz nasıl başa kalkacağız, nasıl reçete yazacağız, gündem o. Ama bu belki on yıl önce başlayacaktı. Şu anda aynı diğer ilaç bayilerimiz gibi özel danışmanlık büroları olacak. Serbest ziraat mühendisleri ve ziraat teknisyenleri, tekniker arkadaşlarım. Yani çiftçi zorlanmadan hemen aynı caddede hem danışmanlık hem ilaç yazan teknik elemanını bulması gerekiyordu. Bu belki geçiş dönemi, bu bir iki sene sıkıntı çekeceğiz. Şu anda Tokat'ta altmış üç tane teknik elemana, ziraat teknisyeni, teknikeri, mühendise belge verdik. O belgeler bakanlıktan geliyor. Belge numarası var. Aynen bir doktorun, polisin veya da veterinerin sicil numarası gibi belge numarası var. O belgesi olmayanlar zirai ilaç yazamıyor. Şimdi önümüzdeki günlerde bir kurs daha düzenleyeceğiz. Bir kamuya ait olan kursumuz var. Bir de serbest ziraat mühendisleri ve de ziraat teknisyeni teknikerlerine kurs düzenlenecek. Serbest ziraat mühendislerine kurs düzenleme yetkisini Ziraat Mühendisleri Odası diyor ki bizim hakkımız, biz vereceğiz. Üniversiteler diyor ki bitki koruma bölümü biz vereceğiz. Araştırma Enstitüsü diyor ki bizim hakkımız. Onu yönetmelik herhalde açıklığa kavuşturacak önümüzdeki gelecek. Diğer bir konumuzda Kimyasalların kayıt altına alınması yönetmeliği var. Bu iç piyasada olsun, dış piyasada olsun satılan bütün ticari ürünlerin bu sene yaş meyve sebzede uygulanıyor. iki bin on yılından itibaren de bütün ürünlerde. Buna daha doğru dürüst açıklayacak olursak bitki pasaportu deniyor. Ürün hangi çiftçi, hangi gübreyi, hangi zira ilacı, hangi tarihlerde, hangi dozda kullandığını beyan ettiği bir karne. Onunla markete gidiyor, onunla ihraç olunuyor, komisyoncu onunla alıyor. Hatta o üretmiş olduğu ürünlerin ambalajlarında etiketi, bandrolü olacak. Herhangi bir işte ürün alındığında numune analiz için kimyasal kalıntısı çıktığında o çiftçiye dönülecek.
Kendi ibaresi, çok zehirli ilaçlar ibaresi, yabancı otlar ibaresi mutlaka olması gerekiyor. İnsan ve hayvan e, ilaçları ve gıdalarıyla bir arada yine satamıyorlar bitki koruma ürünlerini. Bir arada bulundurmaları ve satmaları yine yasak. Zaman zaman kontrollerde çekilmiş resimler bunlar da. Yine toptan satış yerlerinde aranan şartlar e, benzer olduğu için buralarda geçmek istiyorum. Perakende satış yerleriyle aşağı yukarı aynı şartlarımız. Yine de depolarda aranan şartlar. Özellikle depolarda beş ve otuz beş derece olması isteniyor. Ve bitki koruma ürünü deposudur yazısının asılı olması gerekiyor yine. Buraları geçelim. Yine etiket üzerinde bu sürşarj etiketi denilen firmanın basmış olduğu etiket. Bu sürşarj etiketi üzerinde herhangi bir değişiklik yapam, yapmama gibi bir zorunlulukları var bayilerimizin. Yine fumigantlar yalnızca fumigasyon operatör belgesi olanlarca satılması gerekiyor. Ee, en geç yine sattıkları fumigant miktarlarını on beş gün içerisinde bulundukları yerin il müdürlüğüne bildirmeleri gerekiyor. Yine bayiler il müdürlüğü tayin ve emirlerini iş yerlerinde saklar ve gereğini yerine getirirler. Yaptırımlar kısmını da ben kısaca şöyle burada madde isimleri geçiyor ama ilk önce e, uyarı cezası gerektirip daha sonra ardına bir ay kapatma gereken durumlar şeklinde ben ifade edeyim. Perakende satışları izin sahibi kişiler nezaretinde yapılmıyorsa, koruyucu araç ve gereçler bulundurulmuyorsa, her mevsim e, bölge için gerekli olan ilaçlar yine bulundurulmuyorsa, sağlık engeli ve yasal zorunluluk dışında işte keyfi olarak bir aydan fazla bir müddet kapalı bulunuyorsa, e, kontrol defteri tutma zorunluluğu var. Bayilerimiz bunu, bu defteri tutmuyorlarsa, Yine e, bugün yaptığımız gibi kısa süreli kurslara katılmadıkları takdirde ilgili meslek kuruluşlarının talebi halinde il müdürlüğü ile işbirliği içerisinde belirlenecek mesai saatlerine uyma zorunluluğu var. Yine e, fümigasyon operatör belgesi olanların sattıkları fümigantları on beş gün içinde il müdürlüğüne bildirmeleri gibi durumlarda ilk önce yazılı uyarı alıyorlar bayilerimiz, daha sonra akabinde e, bir ay kapatma cezası tekrarı halinde. Satış yaptıklarında etiket üzerinde, biraz önce bahsettim, firmaların e, sürşarj etiketleri oluyor. Bu etiket üzerinde değişiklik yapma gibi durumlarda. Yine e, biraz sonra arkadaşımız bahsedecek reçeteden. E, reçete yazma zorunluluğu var. Reçetesiz ilaç satma durumunda.
Üreticilerin kimlik, üretim yeri ve üretim aşamasında kullandıkları bitki koruma ürünleri ve diğer kimyasalların kayıt sistemini hazırlar. Bitkisel üretimde kullanılan bitki koruma ve diğer kimyasalların tavsiyelerine uygun kullanımının denetimini yaparlar. Kalıntıyı izlerler. Sağlıklı üretim için eğitim yayım çalışması yaparlar. Kayıt sistemine katılan üreticileri destekleme esaslarını belirlerler. Oluşmakta. Birisi <clears throat> bu üretici kayıt defterlerinde üretici ile ilgili bilgiler, üretim yeri ile ilgili bilgiler var. Ee, üretici ile ilgili bilgiler var ve kullandıkları kimyasal ilaçların etkili maddelerin ticari isimleri, dozları yer almakta. Uyguladıkları tarih ve hasat tarihleri yer almakta. Eğer bu üretici ürünü satacaksa gelip müdürlüğümüzde onaylattıktan sonra satacak. Kullanılan kimyasal ilaçlar, bitki gelişim düzenleyicileri, gübreler, bulacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bir şey varsa yardımcı olalım.
İlaç bayisi arkadaşlarımızdan bu konuyla ilgili akıllarına takılan veyahut da tereddüt olarak gördükleri bir konu varsa beraber tartışalım soruları, cevapları şeklinde.
Benim bir sorum olacak bu yasaklanan ilaçlarla ilgili.
Buyurun.
Yani malatyon terkipli ilaçlar da yasaklanmış. Şimdi ambar zararlarında en çok kullanılan ilaçlardan birisi malatyon tutar mesela.
Evet.
Şimdi bunun yerine ikame edecek ilaç olmazsa ki bu o zaman ambarda ürünlerin çok büyük kayba uğraması demektir. Bu konuda acaba bakanlığın bir şey var mı, tedbiri?
Şimdi yasaklanan ilaçlar biliyorsunuz son kullanım tarihi raf ömrü bitinceye kadar satışına müsaade ediliyor. Raf ömrü bittikten sonra tamamen yasak. Ha, onun yerine geçen, onun yerine ikame edilebilecek alternatif mutlaka enstitülere göre verilmiştir, vardır yani uygulamayla ilgili. Tabi bize liste halinde geldi bu ilaç aktif madde isimleri.
Muhtemelen ben şu anda tam incelememiş olmakla beraber enstitülerimize bu görev verilmiştir. Yani onun yerine geçebilecek diğer aktif madde ilaçların kullanımı ile ilgili bir çalışma vardır herhalde Mustafa Bey.
İlaç firmalarının peşindedir.
Tabii, tabii. Yani o konuyla ilgili bir boşluk olacağını sanmıyorum. Mutlaka bir çalışma yapılmıştır ve yapılacaktır o konuyla ilgili.
Olaydan örnek vereyim. Vatandaş akşam mesela hatta dükkanın kapanma saatinde arabayla çekiyor oraya. Sonra bir litre ilaç veriyor. Hadi git sen bu adamı reçete al gel deme şansımız olamaz. Dolayısıyla biz ister istemez bu sene reçeteye uymadan ilaç satmak durumunda kalacağız. Burada e, bize il, ilçe müdürlüğümüz nasıl yardımcı olacak? Biz toptan reçete yazdırabilecek miyiz?
Yardımcı olamayacağız. Yardımcı olamayacağız biz tabii.
Yardımcı olamazsa bu işin
Yani, yani kanunlar, yönetmelikler ne diyorsa onu yapmak zorundayız.